iki bin üç yüz otuz Bilgilerin kayıtlı hale getirilmesi. İç denetçiler, görev sonuçlarına dayanak teşkil eden yeterli, ilgili, güvenilir ve faydalı bilgileri kayıtlı hale getirmek zorundadır. iki bin üç yüz otuz A bir. İç denetim yöneticisi görev kayıtlarına erişimi kontrol etmek zorundadır. İç denetim yöneticisi gerektiğinde bu kayıtları kurum dışı taraflara vermeden önce üst yönetimin ve veya hukuk danışmanının onayını almak zorundadır. iki bin üç yüz otuz A iki. İç denetim yöneticisi her bir kaydın saklandığı ortama bağlı olmaksızın görev kayıtlarının saklanmasına ilişkin esasları belirlemek zorundadır. Bu esaslar kurumun temel ilkelerine, ilgili mevzuata ve diğer gereklere uygun olmak zorundadır. iki bin üç yüz otuz C bir. İç denetim yöneticisi, danışmanlık görevi kayıtlarının tutulması, saklanması ve kurum içi ve dışı taraflara sunulmasını düzenleyen politikalar belirlemek zorundadır. Bu politikalar kurumun düzenlemelerine, ilgili mevzuata ve diğer gereklere uygun olmak zorundadır.